Bugün biz mübadil çocukları ve torunları, aile tarihimizin yazıldığı ve bir anlamda kaderimizin değiştiği o tarihi karmaşık duygularla anmak için bir araya toplanmış bulunuyoruz. Bir yanımızda elbette keder var. Atalarımızın bir asır önce terk etmek zorunda kaldıkları vatan bildikleri şehirleri, kasabaları, köyleri çok özledik.
Bundan tam yüz yıl önce otuz Ocak bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde Lozan Antlaşması'na ek olarak yapılan Türkiye Cumhuriyeti ile Yunan hükümeti arasında Türkiye'de yerleşik Rum Ortodokslar ile Yunanistan'da yerleşik Türk Müslümanların zorunlu göçünü öngör-, öngören mübadele sözleşmesi imzalandı. Yaklaşık iki milyona yakın Müslüman ve Hristiyanın hukuki olarak bir daha evlerine, ata topraklarına asla geri dönemeyeceklerinin dramı, hayata tutunma mücadelesi, ürkekliği, belirsizliği ve sonrasında ölene dek süren acılar. Mübadele kapsamına giren kişiler arasındaki ayrımın ana kıstası ırk ya da dil değil, din olmuştur. Türkiye'den Yunanistan'a gönderilenler Türkçeden başka dil bilmeyen Türk Ortodoks Hristiyan Gagavuzlar ile Karamanlı Ortodokslar olmuştur. Yunanistan'dan gelen Türk Müslümanların yanında Bulgarca, Makedonca konuşan Müslümanlar, Rumence konuşan Utahlar, Yunanca konuşan Patriotlar ve kendi dilinde konuşan Arnavutlar da yer almıştır.
Şöyle mi yapalım? Yok, çok da güzel.
Ruhları şad olsun. Ruhları şad olsun.